Merhaba Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Astrolog Çağdaş. Bu videoda sizlere iki bin yirmi dört Kasım ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. Kasım ayı boyunca hayatınızda gerçekleşebilecek durumların yorumlamasını yapmaya çalışacağım. Şimdi e, aylık yorumlara geçmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenip zil butonunu aktif hale getirirseniz çok sevinirim. E, baktığımız zaman hemen bir Kasım tarihiyle birlikte Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay e, sizin için onuncu evinizde mesleki, kariyersel ve toplumsal konularla bağlantılı e, yeni gündemleriniz var. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. E, mevcut projelerinizi, fikirlerinizi e, gerçekliğe dönüştürebilirsiniz, harekete geçebilirsiniz. E, iş yerinizdeki pozisyonunuzda, sorumluluklarınızda bir değişim durumu söz konusu olabilir. Otoritenizin kuvvet kazanacağı, güç kazanacağı bir zaman dilimi. E, genel olarak insanların daha fazla sizi konuşacağı, konuşulacağınız bir sürece giriş yaptınız. Şimdi bu noktada e, çevrenizdeki kişilerin de aslında sizden yardım istemek için size e, geldiği, sizi de birazcık meşgul ettiği bir süreç söz konusu olabilir. Burada insanlarla aranızdaki sınırlara dikkat edin. E, elbette ki insanlara yardım edin, etmeyin demiyorum ama kendinizden çok fazla ödünler verebilme potansiyeliniz de var. Ki zaten kova burçları söz konusu hani sosyal konular olduğu zaman e, hep aktifsiniz, hep verici e, noktadasınız aslında. E, bu noktada hani kişisel sınırlarınızı da dikkatli bir şekilde değerlendirmeniz lazım. Onun dışında liderlik, yöneticilik, hani kontrol ve kumanda etmeniz gereken durumlar olacak. Bu hem aile içerisinde hem kariyerle bağlantılı hem de arkadaş ortamınızda aktif hale gelebilir. üç Kasım tarihiyle birlikte Merkür Yay burcuna geçiş yapıyor ve beş Kasım tarihiyle birlikte Mars Aslan burcuna geçiş yapıyor. Şimdi bu durum e, ilişkilerinizde, özellikle de gönül ilişkilerinizde çok daha dinamik hale getiriyor. İnatlaşmacı bir zaman dilimi olabilir. Yeni kişilerle tanışma, böyle girdiğiniz ortamlara adapte olmak falan, hani bunları birazcık daha e, deneyimleyeceğiniz bir zaman dilimi. Burada e, Mars sizin için e, direkt ilişkilerin bulunduğu alanda Aslan Burcu'nda çok ağır bir şekilde hareket edecek Kasım ayı boyunca. Aralık ayında da zaten bir retrosu başlayacak. Yani ilişkilerde ortalık toz duman birbirine girecek gibi gözüküyor ama ilk başta birazcık daha böyle bir zıtlaşma, inatlaşma etkisi olarak başlayacaktır. Burada hani uzun sürecek bir dönüşüm sürecinin bilincinde olun ve Kasım ayı boyunca beş Kasım tarihinden sonra özellikle ilişkilerdeki konuşmalarınızda falan birazcık daha dikkat edin. Çok fazla koz paylaşmayın insanlarla. Daha böyle bilincinde olmanız lazım. on bir Kasım tarihinde Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Bu normalde aslında Oğlak Burcu'ndaki Venüs çok böyle hani e, güvenilir ilişkileri destekler. Fakat e, sizin için on ikinci evinizde birazcık daha ilişkilerle bağlantılı İplerin kaçacağı, kontrolün e, bozulabileceği bir enerjiyi sanki yaratacak. Bir de çapkınlık falan böyle hani aldatma aldatılma, hem kendiniz hem de ilişkiden yana bir güvensizlik ortamı var. Tam olarak böyle e, konuşulmamış bir şeyler aktif hale geliyor ki zaten hani e, Mars'ın da etkisini göz önünde bulundurursak birazcık daha burada e, bir içsel anlamda bir çekişme durumu var. Yani hani konuşmadığınız, tam böyle yüzleşmediğiniz ama e, gene de sizi rahatsız eden bir takım konularla karşı karşıya kalabilirsiniz. on altı Kasım tarihine baktığımız zaman Boğa burcunda Uranüs'ten bir dolunay. Şimdi buna çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Aile içerisinde, yuva içerisinde bir tartışma ortamı aktif hale gelebilir. Böyle hani hızlı bir şekilde ortalık alev alabilir. En ufacık bir anlaşmazlığın büyük seslere, büyük kavgalara dönüşebileceği bir enerji. İnatlık, inatlık durumu daha böyle hani e, zıtlaşmak, e, ego çatışmaları, bu tarz konular aktif hale geliyor. Dördüncü evinizde ve Uranüs kavuşumlu bir dolunay var. Bu dolunayın etkisi aile içerisindeki dinamikleri çok beklenmedik ölçüde değiştirecek. Ev içerisinde, hane içerisindeki kişilerle ilgili e, hızlı gelişmeler olabilir. Onların hayatında böyle e, sürpriz ve sarsıcı durumlar söz konusu olabilir. Onun dışında e, şöyle bir etki de var tabii ki, hani böyle eğer e, oturduğunuz yerle, evle, yuvayla bağlantılı bir işte hani kirada oturuyorsanız e, burada aldığınız haberler birazcık daha sizi gerebilir. E, belki kira ödemeleriyle bağlantılı bir takım parasal konular gündeme gelebilir. E, ve burada hani e, ailenizdeki kişilerle bağlantılı ortak bir yolu bulmaktansa e, bireysel olarak birbirinize özgürlük alanları aslında sunmanız lazım. E, bunun ortaklaşma süreci, yani bir anlaşmaya varma süreci Kasım ayında pek gözükmüyor aslında. E, mümkünse çok da çözemeyeceğiniz konulara e, dikine dikine gitmemenizi tavsiye ederim. Hem sizin için hem de ailenizdeki kişiler için. E, şimdi yirmi iki Kasım tarihine baktığımız zaman Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor ve yirmi altı Kasım tarihinde Merkür Yay burcunda retrosunu başlatıyor. Bu durum sosyal ilişkilerinizde mevcut durumların, paylaşımların değişeceği, dönüşeceği bir süreci gösteriyor. Ee, özellikle eskiden sık görüştüğünüz ama artık iletişiminizin kalmadığı kişilerin size yazdığını, haber verdiğini görebilirsiniz. Bir şekilde bir haberleşme süreciniz olabilir. Ee, bu noktada hani kaçırdığınız bazı fırsatları yakalayabilmek adına şanslısınız. Fakat e, sıfırdan birileriyle tanıştığınız zaman sıfırdan girdiğiniz ortamlara dikkatli olun. Belki hani çok yüksek beklentilerle bir kişiyle tanışıp e, tam olarak beklediğinizi bulamayabilirsiniz. Hani bu tarz konular gündeme gelebilir. Merkür Retrosu otomatikman iletişimsel olarak böyle insanlarla bir yanlış anlaşılma, belki hani çamları devirme ve istemeden Bir şekilde potlar kırabilme ihtimalinizi artırıyor. Özellikle hani gizli konuları, sırlı konulara daha bir dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi genel olarak Kasım ayına baktığımız zaman sizin için çoğunlukla ev, aile, yuva konuları ve bunlarla bağlantılı sorumluluklar, kariyersel konular ve statüsel konular ön plana çıkıyor. Hayatınızda sorumlulukların yükseleceği, yönetim ve idare potansiyelinizin sınanacağı bir Kasım ayı sizleri bekliyor olacak ve Kasım ayının son günleriyle de birlikte sosyal ilişkilerinizde bir aktiflik, hareketlilik durumu hakim. Şimdi iki bin yirmi dört Kasım ayının Kova ve yükselen burcu kovalara etkileri bu yöndeydi. Onun dışında merak ettiğiniz veya fikrinizi paylaşmak istediğiniz şeyleri yorumlar bölümüne iletebilirsiniz. Ve benimle iletişim kurmak istiyorsanız, online astroloji danışmanlığı almak istiyorsanız WhatsApp numaramı açıklama bölümünde ve ekranın yan tarafına bırakıyor olacağım. Bana haber verebilirsiniz. Önümüzdeki süreçte haftalık ve aylık burç yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.